Uçak yarım saat olmuş. Aradın mı? Aramaz mıyım? Yarım saatte kırk defa aradım. Kapalı telefonu. E, tamam otele varmamıştır. Varınca açar. Bir kere de söylediğimi dinlese kordonda lokma dağıtacağım ya. Kızım arayamıyorsan da bir mesaj at diyorum. Otele gittim, yoldayım. Yok, yok ben illa burada böyle anksiyete geçireceğim yani. Abart abart, iyice abart. Sen de çok rahatsın ama Rıza. E yengem müsait olduğunda Pelin arar seni. Yani e, niye hemen kötüye yoruyorsun ki? Lafın hayırlısını konuşacağım. Misal, su gibi gitsin, su gibi gelsin. O kim şimdi? Zübeyir. Bak misafir geldi akşam akşam. İster misin anam gelmiş olsun. Burnumda tutuyor vallahi. Sen dur, ben karşılarım anamı. Bunun kalbi temizdir şimdi, gelmiş olmasın. Bir de kaynanamı çekemem yani. Öf. Aa, kızım. Babacığım. <laughs> Anam sandım sen çıktın. Olsun. Anam suratlı kızım benim. Ee, biz seni bu öğren yolcu etmedik mi? Kızım. Uçağı kaçırdın değil mi? Ha? Ya ben sana kaç defa söyledim biraz daha erken çıktı diye Pelin. Koca koca bavulları da taşımışsın tek başına. Dolduruyorsunuz, dolduruyorsunuz anca yük. Şimdi hadi çıkart bakalım yukarıya tekrar. O mu önemli Rıza? Şimdi yüksek sezonda biz nasıl bilet bulacağız Paris'e tekrar? Hı? Ha o önemli yani. Ya bir sakin olun canım içleri yok öyle bir şey. Ben gitmeyeceğim. Yapma Pelin, yapma. Yapma çocuğum, bu Sinan için değmez. Yok anneciğim öyle bir şey yok. Kaçmak istemedim. Nereye gidersem gideyim zaten bu kafada ben de gelecek. O yüzden en doğru olanı sizin yanınızda olmak. İşte şimdi keyfim yerine geldi. Yavrum, sen büyümüşsün artık. Büyümüşsün. Ayrıca sen ne karar verirsen ver, biz senin arkandayız. Yaz bir şey söyleyeceğim. O kızlara söyle, sakın o çocuğa haber vermesinler geldiğini. Ben sana güveniyorum da ona güvenmiyorum. Peşine meşine düşer, vallahi hiç yani. Hop! Kim kimin peşine düşüyor? Ben buradayım. Benim yavrum sağlam dursun, ömür billah bir metre yanına yaklaştırmam onu. Hadi geç bakayım içeri. Zübeyir, kap bavulları. Hadi. <laughs> Merhaba Zübeyir. nasıl diyeyim? Dedemi hiç ömrümde o kadar mutlu görmemiştim. Melia teyze de öyle. Of, ne kadar tatlıydı. Ya ne yapacağız biz Sinan? Nasıl söyleyeceğiz? Ya pardon Pelin'i arıyorum da. Bak bu arada bu filmi aldım. Hani hep merak ediyordun ya evde izleriz diye düşündüm. de çok seviyorum. Bu adamı çocukluğumdan beri tanıyorum. Kim kızım? Annenizi Şey ya, e, kombi tamircisi. Bunlar da zırt pırt arıyorlar yani. Ya beni de arıyorlar iki de bir. Geçen en son dayanamadım dedim kardeşim. Adım başı dükkan icabında ben bulurum sizi. <laughs> Banta konuşuyormuşum. <laughs> Sonra arayacağım, malum. Nereye? Pelin'e. Ee, Nasıl yani evine mi? Hı. Ya aradım açmadım. muhtemelen ailesi yüzünden. Yani benim onu görmem lazım, uyuyamam yoksa. Gid eve gidelim, film izleyelim falan diyordum. Yani eve biz gidelim. O yine ararsa arar. Ya görsem daha iyi. Sen tek başına izlesen olur mu? Hı. Bu arada ben Serkanlara söyledim, onlar çıkarken seni bırakacaklar. Ya bu arada ya unuttum kusura bakma. Araya bir sürü şey girdi konuşamadık. Ne yaptın? Neyi? Ne demek neyi Rüzgar? De, aşık oldum dedin ya açılacaktın çocuğa konuşacaktın. Ne yaptın açılabildin mi? Hala aynı. Peki. İyi. Bir ara tanıştı da belki bir yardımımız dokunur. <laughs> tamam. E ee, hadi kaçtım ben. Tam çok yakışmış. Baban da uyudu, uyuyacak sanki. Neredesin? Sade iki şekerli. Söylersem ne heyecanı kalacak. Ay de çok uykum geldi ya. Yatıyor musun kızım? Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ha bir de şey yapayım ben yatmadan çöpü atayım da kokmasın şimdi. Ama sen ne atacaksın canım Zübeyir atar. Hiç ya. Hem şöyle bir hava almış olurum. Sen otur, otur. Yok, sen hiç zahmet etme Zübeyir, ben atarım. Zaten orada böyle e, şey, kedi yavruları vardı. İyice alışmışlar eve. Ben e, onları yemekte bırakırım. Ee, geçen gün onlara ben bir göründüm. Ya alıştırmayın onları be. Ne yaptın, ne yaptın? <laughs> sevdim ya, sevdim. Ne olur tatlı şeyler onlar ya. Aman, yani aman Zübeyir, sakın korkutma. Ben zaten bir iki tanesini eve almaya düşünüyorum onları. Ay sokaktan hayvan mı alınır canım? Alacaksak cins bir şey alalım. Hı. Ailemize yakışan bir şey olsun diyorsun. Evet Rıza, yakışan bir şey olsun. Hayvan evde istemem ben. İstiyorsanız köpek alırız, bağlarız bahçeye. Oo, Alman kurdu olur değil mi başkanım? Ha, olur. Bak kangal da olur. Of. Yakışır. Adana'da çiftlikte var işte, oraya gidince seversiniz canım. Aa. Biz nereden geldik bu konuya? Ne bileyim işte öyle. Seni almaya geldim. Ha söyleseydin ya dediğin yere gelirdim ben. İşte telefonu açsaydın söyleyecektim. E ya çocuk gibi. Yıllar önce fark etseydiniz küçük hanım, bazı şeyler içimizde kalmazdı. Şimdi de böyle çocuk gibi buluşmak zorunda kalmazdık. Kıyamam. Madem kıyamazsın, hadi yürü gidiyoruz. Nereye? Baş başa kalabileceğimiz bir yere. Ne yapayım, geç buldum seni. Her an yanımda ol istiyorum. Aa! aa. Ya gördün, sabah buluşalım. Ben Filya'ya gelirim. Ya annem babam içeride, şimdi olmaz. Vay! Bana çocuk diyene de bak hele. Sen böyle geceleri dışarı çıkarken ailenden izin mi alıyorsun bakayım? Ben bekle burada. Ben beş dakikaya geliyorum. Senin bu inat hallerin bazen o kadar çok işime yarıyor ki. <gülüyor> <gülüyor> Nereye? Dışarı. Kızım, bu saatte dışarı mı çıkılır? Ne nereye çıkıyorum ya? Sen değil, seninki dışarı çıkıyormuş. Millet yatmaya gidiyor, bu dışarı çıkıyor, iyi mi? Evladım, dürttüler mi seni? Kır dizine otur oturduğun yerde bizde de huzursuz etme ya. Ay farz edin, ben Paris'teyim ve hiç dönmemişim. Bu şekilde hayatlarınıza devam edebilirsiniz. Ha, oldu canım. Hemen öyle düşünelim biz de. Anne, yani biz bu işleri üniversite yıllarında halledemedik mi? Yani ne bu hesap sormalar falan? Kızım, gönül işlerindeki hatalarını görünce halledemediğimizi anladık. Ayrıca burası benim evim. İstediğim saatte girer, istediğim saatte de çıkarım. Gönül işlerim de beni ilgilendirir. Rıza sen de bir şey söylesene. Ay, durduk yerde asarsın kesersin. Olmadık zamanda böyle modern baba oldun. Nesine bir şey söyleyeyim ki? Küçük hanım kestirip attı işte. Siz demediniz mi iyi ol nasıl olursan ol diye? Ben de iyi olmaya çalışıyorum işte. Aman neyse ya üzerime gelmeyin. Bu bizden bile döndü geldi ya. Bence bu aşçı yüzünden. Yok onu sildi o. Gayet emin. Sen güven bana ben insan sarrafıyım yani. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.